Hazırsanız çok güzel bir video, hadi o zaman başlasın. Oy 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 Mahmut, bol malzemeli yaptın ha.
Bu şekilde her zaman
Gel değil mi? Hadi bakalım. Vejeteryanlar için hangi pizza yapıyorsunuz abi?
Vejetaryen pizza yapıyoruz abi.
Evet, içinde ne? <laughs> Beğeniyorsunuz inşallah. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın bu arada. Değerli dostlar, Diyarbakır'dan herkese sevgiler, selamlar. Diyarbakır'da farklı YouTube videosu çekmeye devam ediyorum. Ya dedim ki biz her zaman et yiyoruz. Hep böyle etli yemekleri gösteriyoruz. Kardeşim, bu vejeteryanlar da yaşıyor. Onlar için Diyarbakır'da menüsü olan, vejeteryan menüsü olan mekanları göstermeye bu videoda çalışacağız efendim. Şimdi en çok yine eleştirdiğim bir tanesi, abi mekanın niye konumu detaylı vermiyorsun? Şimdi ben bu mekanın her bir mekanda 2 dakika konum verirsem video 4 dakika uzayacak. Hemen yine kısa geçiyorum. Neredeyiz? İlk mekanımız, göster kardeşim. Bak forum var. Forumun tam arkasında İnce Usta'nın yanına geldik. İnce Usta burada ya veganlar için adam lahmacun ve pide yapıyor. Şimdi nasıl yapılıyor, içine neler katıyor, fiyatı, detaylar hepsi gelecek. Hazırsanız çok güzel bir video, hadi o zaman başlasın. Değerli ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Abi şimdi bugün vejeteryanlar için geziyoruz, böyle mekanları göstermeye çalışıyoruz. Sende neler var? Hangi menü var abi?
Bende iki çeşit ürün var. Bir vejetaryen lahmacunumuz var, bir de pidemiz var.
Tamam. Peki ustam, yani şunu söylemek istiyorum. Bizden sonra video izleyip geldikleri zaman her zaman olan bir şey mi? Her zaman var mı? Yoksa talep üzerine mi oluşuyor?
Diyarbakır'da vejetaryen çok kitlesine uğraşamıyoruz ama işletmeme gelen müşterimi hiçbir zaman geri çevirmedim. Sadece yarım saat önceden biz işte lahmacun yemeye geleceğiz ya da pide yemeye geleceğiz. Bize sebzeli vejetaryen işte lahmacun ya da pide yapar mısınız? O anda kişiye özgü olarak hazırladığım bir ürün.
Söylemesi yeterlidir. Yakından malzeme gösterecek olsak merak edenler onun içinde neler var?
Evet.
Hem bir yaklaşabilir miyiz? Şimdi iç lahmacunumuzun içinde ne var abi?
Soğan, kapya biberi, yeşil biber, mantar, pul biber, zeytinyağı, domates, yani robottan çektiğim domates verdikten sonra bu şekilde içimiz hazır. Suyu muyu alındıktan.
Lahmacunun iç malzemesi.
İç malzemesi aynen öyle.
Evet, et olmadan lahmacun iç malzemesi çıkarmışız burada. Peki burada pidemiz var. Pidenin iç malzemesinde ne var peki?
Pidede biraz daha bugün farklı çalıştım. Yani mevsimsel çalışıyorum. Bugün mesela manavda gördüm, güzel bir bakla buldum. Bugün baklalı yapıyorum. Ama bakla her zaman bulamıyoruz. Bu mısır olabilir, bu mantar olabilir. İşte başka yani istiridye mantarı olduğunda istiridye mantarı yapıyorum. Ya da kültür mantarı olduğunda kültür mantarı.
Mevsiminde ne varsa onu kullanıyorsun.
Aynen o şekilde. Onu kullanıyorum.
Evet.
Biberli yeşil zeytinim var, domatesim var, soğanım var, şili biberim var.
Tamamdır ustam. O zaman lahmacun pideye geçelim. Masada detaylar gelsin.
Peki, hadi kolay gelsin.
İlk önce bizim pidemiz geliyor. Doğru mudur?
Aynen.
Evet. Evet. Bu bir porsiyon pidemiz.
Tamam. Bizim bir tek lahmacunumuz geliyor. Bunun içinde kesinlikle et ve et ürünleri kesinlikle yok.
İki kişilik servis aç.
Evet, lahmacunumuz hazır. Şimdi tek lahmacun gönderirim ustam.
Lolo Rosso, endivyen, kıvırcık marul ve roka barındırıyor. Hepsi bir arada. Maydanozum var. 4 aydan beri cacık her gün bulunur. Her misafirime ikram ederim. Sumaklı soğanım var. Bir tane de ezmem var.
Bunlar ikram olarak geliyor.
Bunlar her masaya fix ikram geliyor. Izgara çeşitleri olduğu zaman da ızgara biber, ızgara domates, soğan, aynı zamanda köz soğan masaya ekleme yapılıyor.
Ekleme yapıyorsunuz. İnce ustam, bugün itibariyle bir porsiyon şöyle bir pidemizin fiyatı ne kadar?
Bir porsiyon 2024 yılı itibariyle 250 TL. Bu salata, yeşillik dahil.
200 dahil.
Evet.
Peki tek lahmacun böyle geldiği zaman fiyat ne kadar abi?
50 TL.
50 lira değil mi? Yandaki yani ikramlarda dahil.
Aynen öyle. Dahil.
Sen normalde zaten onun dışında çok güzel pideler, lahmacunlar da yapıyorsun.
Aynen öyle.
Bugün konumuz vejetaryen olduğu için bunu yaptım. Bugün kendimi çok zorlayacağım. Ben hep alışmışız ya. Aslında Diyarbakır'a alışmış böyle et, et, et.
Evet, evet, et obur bir milletiz aslında.
Evet. Yani bugün böyle Akdeniz'e, Ege'ye özeneceğiz. Onları çok fazla sevmiyorum ama bugün vejetaryen takılalım, kendimi zorlayacağım. Şöyle yaptık çıtır çıtır. Aslında eti aramıyorsun da tadı güzel ama.
Hiç et aramıyor.
Evet.
Yani daha önceki gelen müşterilerim ciddi derecede ya biz hani böyle bir şey beklemiyorduk açıkçası. Yani mantarın bir şeyi var. Yani arzu ederlerse mesela brokoliye geçebilirim. Hani daha önce çok sebze ağırlıkta çalıştım zaten hani.
Biraz şeye benzemiş. Hatay'ın bu biberi ekmeği var. Hatay'ın. Biraz ona benzemiş ama güzel, başarılı böyle abi.
Evet.
Bir de böyle evet.
Şimdi fesleğenli pideye bak.
Bugün kendimizi zorluyoruz. Vejetaryenler için çok güzel.
Fesleğen <laughs> Akdeniz esintisi müthiş.
Yani eğer vejetaryensanız bu pideyi deneyin. Ama bence et seviyorsanız <laughs> farklı olabilir ama gerçekten çok güzel olmuş pidesi. İç malzemesi. Aslında bu sağlıklı şeyler ben sana açık söyleyeyim.
Kesinlikle.
Değil mi abi?
Aynen. Yani karın bir şekilde doyuluyor. Ama önemli olan yediğin şeyi insanı bir şekilde memnun edebilmek. Ya ben o açıdan bakıyorum. Çünkü lokanta sektörü ya da lokanta hizmeti bu yüzden var.
Çok çıtır olmuş, malzemesi de doyurucu. Dediğim gibi ben bugün kendimi zorlayacağım.
Normal pidelerim de öyledir.
Gerçekten başarılı. Vejeteryansanız kesinlikle deneyin demiyorum ama mekan kaça kadar açık abi? Onu söyle kapatalım.
Mekan 9'a kadar açık.
9'a kadar açık.
9'a kadar hizmet.
Forumun arkasında mekanımız 9'a kadar açık. Bilginiz olsun efendim. Pidemizi yiyelim. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere.
Afiyet olsun.
Evet, bir sonraki mekanımıza geldik. Mekanımız nerede? Dünya Kavşağı'nda, 75 Dünya Kavşağı'nda. Hemen göster kardeşim. Yan tarafta bak Dünya Kavşağı var. Yan tarafta plaza var. Burada da Tostluk Mehmet Şef var. Ben bu şekilde anlatım yapmak istemiyorum. Açık size söyleyeyim. Zaten konum da bellidir yani. Yine eleştiri yapabilirsiniz. Tostluk Mehmet Şef'in yanına geldik efendim. Burada da tüm tost çeşitleri var ama vejeteryanlar için efsane vejeteryan tost yapıyorlar. Çok keyiflidir. Daha önce yemiştim. Çok hoşuma gitmişti. Özellikle sabah kahvaltısında kesinlikle deneyin diyorum efendim. Hazırsanız hadi o zaman içeri geçiyoruz. Mahmut'cum merhaba, kolay gelsin.
Merhaba abi, hoş geldin. Teşekkürler.
Nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Vejeteryanlar için mekan geziyoruz.
Evet abi.
Sende de vejeteryan için hangi menü var?
Vejeteryan tostumuz var.
Evet.
Yani belki zeytin sevmeyenler için peynirli kaşarlı tostumuz var. Yani etsiz.
Etsiz.
Evet.
Ama sen zeytin de katıyordun. İçine katıyordun.
Evet, zeytin, biber, domates, süzme peynir ve kaşar.
Çok zorluydu.
Evet.
Yani illa vejetaryen olmak zorunda değilsin. Bence onu herkes yemeli.
Tabii tabii tabii. Tabii çok güzel.
Ama onun dışında diğer tostlarımız hepsi mevcuttur.
Hafif bir tost. Hepsi mevcut. Evet.
Doğru mudur? Bir ekmeklerini gösterebilir misin?
Bazlama ekmeğimiz. Bu da normal standart somun ekmeğimiz.
Tamam. Tostumuz.
Evet.
Peki vejetaryen tostu hangi ekmekten yapıyorsun?
İkisinde de yapıyoruz ama somun daha hafif olduğu için somun daha, evet.
Daha güzel değil mi? Bence somunla yapalım.
Tamam, somunda evet.
Hazırsan başlayalım.
Tamam.
Hadi o zaman. Ekmeğimiz geldi.
Evet.
Malzeme ne içine giriyor Mahmut? Tek tek sayabilir misin?
Zeytin, süzme peynir, kaşar, biber ve domates.
Tamam Mahmut, sendeyiz Mahmut. Süzme peynirimiz geldi önce.
Evet abi, süzme peynir.
Doğru mudur?
Evet.
Evet. Pişmeden değil mi Mahmut?
Evet, hani pişmeden olursa daha iyi olur. Yağ falan girmesi içine.
Tamam. Sonra domatesimiz geldi.
Daha sağlıklı.
Ondan
Biraz baharat, kekik ve evet bu şekilde.
sonra baharat geldi. Tamam. Ondan sonra sonda zeytin de geldi.
Sonra kaşar peyniri diziyoruz. Zeytin atıyoruz içine. Evet, ardından kaşar atıyoruz içine.
Evet. Tamam.
Ve hazır oldu. Zeytin tuzlu olduğu için tuz atmıyoruz içine.
Tamam. Kaç tane kaşar bırakıyorsun? 3 parça mı atıyorsun?
4 parça. 4 parça ikiye bölüp şu şekilde.
Tamam. Evet. 4 parça atıyorsun değil mi Mahmut?
Evet.
Oy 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 Mahmut.
Şu şekilde.
Bol malzemeli yaptın ha.
Her zaman böyle yapıyoruz vejetaryen.
He, fiyatı söyleyince bunu göz önünde bulundursunlar.
Tabii tabii tabii.
Evet. Şimdi hazır mı?
Vejetaryen bir şey. Evet, tostumuz.
Salça falan sürmüyorsun değil mi Mahmut?
Hayır, salça girmiyor içinde.
Tamam o zaman.
Süzme
Sendeyiz. Ocağa geçelim. Gir abi Mahmut. Evet. Ve tostumuzu hazır.
hazır.
Mahmut'cum çıtır çıtır olsun.
Evet abi.
Ama yakma.
Hayır hayır.
Tamam mı böyle?
Tamam.
Sendeyiz. En son kapanışa ne geldi?
Baharat attık abi.
Evet.
Bu şekilde.
Mahmut'cum bugün itibariyle böyle bir tostun fiyatı ne kadar sende?
Abi vejetaryen 100 TL.
Evet, korka korka söylüyorsun değil mi?
<laughs> Vallahi bir son zamlardan sonra mecbur yapacak bir şey yok.
Evet. Neyse biz göstermekle mükellefiz.
Evet evet.
Evet. Böyle bir tostumuzun fiyatı bugün itibariyle 100 lira. Yanına çay ekstra geliyorsa ücretim geliyor.
Çay ekstra geliyor. Yani ikram da edebiliyoruz. Sıkıntı yok yani.
Tamamdır. O zaman ben bir çayımı alıyorum. Masaya geçip bunun hakkını vermeye çalışacağım. Herkese bu şekilde veriyorlar. Kaşar miktarı böyle. Haberiniz olsun. Bize özel değil yani. Bismillah. Hadi.
Yalnız size söyleyeyim, daha önce de yiyordum bunu. Ben çok keyif alıyordum. Özellikle sabah kahvaltısında böyle et, kavurma ağır geliyor. Böyle bir tost yediğiniz zaman gerçekten çok iyi geliyor. Ben çok beğeniyorum. Özellikle burayı seçtim. Birçok kişi bilmiyor. Belki fiyatı bir tık yüksek olabilir ama iç malzemesi başarılı. Bilginiz olsun. Bu arada Mahmut da çok çıtır çıtır yapmış. Tam istediğim gibi yakmadan böyle gevrek gevrek. Kaşar da sayısı artmış. Bence çok güzel olmuş. Mahmut, bu videoyu izleyip gelenlere de çay ikram et.
Tamam abi.
Tamam mı? Desin ki ben yemek bizden gelmişim, vejetaryen tost yiyeceğim. Çay ikram edin.
Sıkıntı yok abi. Tabii başım üstüne.
Gerçekten çok başarılı. Ben çok beğeniyorum. Daha önce çok çok yemiştim. Şöyle malzemesi. Tostumuz kaça kadar var?
Sabah 8'den gece 12'ye kadar.
Eve servis de var.
Tabii tabii.
Bu detayı verdikten sonra tostumuzu gömelim. Bir sonraki mekanda içli köfte yemeye gidiyoruz. Vejetaryen içli köfte yemeye gidiyoruz. Hadi o zaman. Bir sonraki mekanda buluşmak üzere. Diyarbakır Winston AVM'de ikinci katta köfte işe geldik. Burada Gülten abla Diyarbakır usulü içli köfte ve Mardin usulü de ürok yapıyor. Biz bunu daha önce tatmıştık. Ama bugün de dedi ki Erdal Bey, ben vejetaryen yönelik olan ıspanaklı, mercimekli içli köfte isterseniz yukarı geçelim. Nasıl yapılıyor ve diğer menüler nelerdir onları size göstermeye çalışacağım. Hadi o zaman içli köfte yemeye geçiyoruz. Gülten abla merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ettim. Gülten abla, daha önce yanına gelmiştim. İçli köfte, Mardin usulü ve Diyarbakır usulü yedim.
Evet. Evet.
Çok hoşuma gitti. Sonra sen dedin ki vejeteryanlar için de biz içli köfte yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Doğrudur. Evet, teşekkür ediyorum. Biz işe başlarken önce sadece Diyarbakır usulü haşlama içli köfteyle başladık. Daha sonra talep arttıkça şeyimizi değiştirdik. Kalem sayımızı arttırdık. Şu anda bizde hem kabaklı hem mercimekli hem mozzarella peynirli içli köftelerimiz mevcuttur ve dardanel ton balıklı bile içli köfte yapıyoruz.
Ablam peki bunlar her zaman yanınızda var mı? Menünüzde var mı?
Var, menümüzde var.
Yani önceden sipariş vermesi mi gerekiyorsa pat diye gelse hemen çıkartıp verilebiliyor mu bu?
Yok, geldikleri zaman verebiliyoruz.
Verebiliyorsun abla.
Aynen.
O zaman mutfağa geçelim, bize tek tek göster abla.
Tabii buyurun. Görmüş olduğunuz bu ıspanaklı içli köftemiz içinde özel, aynen içinde özel soslarla yapılmış, sadece ıspanak değil, beraberinde baharatımız ve özel sosumuz var.
Ispanaklı içli köftemiz.
Görmüş olduğunuz bu mozzarella peynirli içli köftemiz ve çok tercih ediliyor ve çok satıyoruz. Bu görmüş olduğunuz da kabaklı içli köftemiz. Şu görmüş olduğunuz da yeşil mercimekle yapılan içli köftemiz.
Ya ben önce seni tebrik ediyorum ya. Kutluyorum da.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Yani Diyarbakır içli köftesini ve diğer içli köfteleri böyle alıp farklı farklı lezzetlerle buluşturmuşsun. Bunu birçok kişi yapmaz. Ben takdir ediyorum buradan seni.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sebzelimiz de var. Sebzeli de biz özellikle kuru domates kullanıyoruz. O daha güzel bir lezzet vermiş oluyor.
Evet.
Ondan dolayı şu anda yok yalnız burada.
Evet.
Tercih edildiğinde, sipariş verildiğinde onu da hazırlıyoruz. Yani
Vejeteryanlar hangisi severler? Sen söyle abla.
şöyle mesela ıspanağı sevmeyen olabilir.
Tamam.
Çünkü ıspanak hiç yemeyenler ama mozzarella peynirlimiz kesin gidiyor.
Mozzarella peynir tamam. Onu alalım.
Kesin gidiyor. Kabak sevenler için kabağı öneriyorum.
Tamam.
Ama bunları da sevmiyoruz diyenlere yeşil mercimek. Çünkü ete yakın bir şey. Yani hani et değil ama ete yakın bir lezzeti var.
Tamam o zaman 3, 3, 3 alalım o zaman.
Tamam.
Tamam sendeyiz abla. Önce neyimiz geliyor abla?
Hepsini önce ıspanaklımızı atıyoruz. Aslında hepsini atabiliriz. Sonuçta dış evet dışı önemli.
Hepsini at abla. Tamam.
Dışı hepsi bulgurumuz aynı olduğu için hepsini birlikte atabiliriz. Hiçbir sıkıntı olmaz.
Tamam ablam. Peki ablam şöyle bir şey sana söylüyorum.
Bunu
Buradan iletişime geçseler sen bu şekilde satışını yapıyor musun donuk şekilde?
tabii şu anda bizim İstanbul, Ankara'da özel şeylerimiz var, müşterilerimiz var. Soğuk zincir var, soğuk zincirle gönderiyoruz. Soğuğu hiç kırılmadan, yani donuğu çözülmeden gönderebiliyoruz.
Sen bana tek tek sayabilir misin? Bu hangisiydi abla?
Mozzarella peynirlimiz, kabaklımız, ıspanaklımız, mercimeklimiz.
Peki bu hangisiydi abla? Bu hangisiydi? Bu hangisiydi? 4 tane olduğu zaman bir porsiyon oluyor değil mi?
Bir porsiyon oluyor, evet.
Şöyle bir porsiyon.
Aynen, aynen.
Peki bugün itibariyle böyle bir menü fiyatı ne kadar abla?
165 lira.
Hangisi seçerse 165 lira.
Aynen, aynen, aynen.
Tamam. Bunun bilgisini vereyim. Her zaman var demiştik. Şöyle. Gel değil mi? Hadi bakalım. Peynirsi künefe peynir gibi duruyor.
Aynen.
Çok güzelmiş bu ha.
Afiyet olsun.
Bu da ıspanaklı böyle. Yalnız çok çıtır olmuş ha, şöyle bakar mısın?
Evet.
Ispanaklı içli köfte.
Aynen.
Ben ilk defa görüyorum. Başka yerde sen hiç gördün mü?
Yani yapanlar vardır muhtemelen ama içinin sosunun, malzemesinin aynı olduğunu düşünmüyorum.
Yalnız abla gerçekten çok güzel olmuş ya.
Evet.
Vallahi billahi.
Yani normal evde yaptığımız ıspanak değil bu. Farklı bir ıspanak tabii.
Değil değil. Ama içinde et de yok ha.
Yok tabii.
Et ürünleri de yok.
Aynen, aynen.
Gerçekten çok başarılı olmuş. Bak samimiyetimle söyleyeyim.
Afiyet olsun.
Biz bununla ilgili daha çok güzel proje yapacağız.
Afiyet olsun.
Bilginiz olsun. Bu arada bu notu da vereyim size. Evet bu da mercimekli bak. Şöyle göstereyim yakından. Heh, yeşil mercimek.
Aynen.
Şimdi abla dedi ki
Biz bununla da aynı zamanda mantı yapıyoruz.
mantı yapıyorsunuz değil mi abla?
Aynen tabii.
Bir de sen şey demiştin. Demiş ki bunların yanında normalde yoğurt bırakıyorsun. Böyle daldır böyle.
Özellikle ıspanak ve kabak için onu öneriyoruz.
Öneriyorsun değil mi abla?
Aynen, aynen.
Evet. Eğer talep gelirse bence bu işin üzerine gitmek gerekiyor yani.
Hı hı. Olur.
Yoğurdu falan böyle. Bu da yeşil mercimek.
Tabii. Evet.
Yalnız hamuru çok çıtır ha.
Evet.
Peki abla bunların dışında et var mı? Irok'ta var diye o yüzden sordum.
Tabii orukta var ama bunlarda yok.
Bunlarda yok ablam.
Tabii kabaklı.
Kabak, yeşil kabak değil mi?
Evet evet.
Bak. İnan yeşil kabak çok güzel.
Afiyet olsun.
Ben de bunun ön yargım vardı. Zaten o tat çıkmaz bunlardan.
Genelde herkeste ön yargı olur. Çünkü yani içli köfte bırakın kendi şeyinde kalsın derler.
Evet.
Yani bozulmasın orijinali ama bunu yedikten sonra karar değiştirenler oluyor yani.
Abla çok başarılı. Eline koluna sağlık.
Afiyet.
Eğer yolunuz bir soğana düşerse vejetaryen olsanız da olmasanız da içli köfte mutlaka yiyin diyorum size. Ablamız baya bir üzerine eklemeler yapmış.
Çalışarak yaptık tabii.
Evet aynen ve bence bunların denenmesi gerekiyor.
Epey bir çalışma yaptık.
Gelenlere afiyet olsun. Bir sonraki mekana görüşmek üzere. Eline koluna sağlık abla.
Afiyet olsun.
Değerli dostlar, bir sonraki mekanımıza geldik ve son mekanımıza geldik. Diyarbakır 75'te bulunan Makara Pizza'ya geldik. Burada da ustamız vejeteryan pizza yapıyorlar. Vejeteryan pizza nasıl yapılıyor, fiyatı, detayı hepsi gelecek. Hazırsanız Niyazi Usta içeride bizi bekliyor. Hadi oradan içeri geçiyoruz. Niyazi Ustam, değerli ustam merhaba, kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Şimdi ustam zaten sen taş tabanlı pizza yapıyorsun.
Yani.
Vejeteryan menü de varmış. Vejeteryanlar için hangi pizza yapıyorsunuz abi?
Vejetaryen pizza yapıyoruz abi.
Evet, içinde ne? <laughs> İçinde neler var?
Yani mantar var, biber var, zeytin var, şunlar var abi.
Bu pizzanın içinde neler var abi? Gösterebilir misin abi? Evet.
Bir de mozzarella'mız var.
Orta boy alabilir miyim senden?
Tabii ki.
Evet. Hadi bakın başlayalım. Şimdi bu ustamızın en büyük özelliği tüm pizzaları tek tek elle açılıyor. Burada hazırlanmış pizza yok. Doğru mudur?
Yok abi.
Evet. Beğeniyorsunuz inşallah. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın bu arada. Evet. Orta bu pizzamız değil mi ustam?
Evet doğru.
Evet. Altına sosumuz geldi. Mozzarella geldi. Ve mantarımız geldi.
Mantarımız geliyor.
Şu an yaptığı standart değil mi ustam?
Evet standart.
Evet. Ondan sonra
Mısır geliyor.
tamam. Sonra zeytinimiz geldi.
Zeytinimiz geliyor.
Biber geldi.
Biraz daha mozzarella atalım içine.
Sonra tekrardan mozzarella geliyor. Evet böyle.
Şimdi fırına gidiyoruz.
Şimdi fırına geçiyoruz. Tamam. Evet, pizzamız geldi.
Tamam mıyız?
Bugün itibariyle böyle bir pizzamızın fiyatı ne kadar?
185 TL efendim.
185 lira.
Doğrudur.
Eline, koluna, yüreğine sağlık. Pizzamız hazır. Vejeteryan pizzamız aynen göründüğü gibi dostlar. Bugün itibariyle 185 lira. Sanki bana bir tık böyle pahalı gibi geldi ama sordum, bir malzeme çok pahalı. 185 lira efendim. Yanıma bir tane böyle bir içecek de istedim. Ve izniniz olursa içinde et ürünü olmayan pizzanın tadına bakacağım dostlar. Şöyle. Bismillah. Ya pizza güzel ama içinde et olmayınca gerçekten çok, çok tuhaf oluyor. Ama bunu kendimi zorlayacağım sizin için. Yani pizza seviyorsanız buraya kesin uğrayın derim diyorum efendim.
Dediğim gibi pizzası başarılı ama etli olsaydı benim için daha çok güzel olurdu. İnanıyorum ki vejetaryen arkadaşlarımız gelirse bunu beğenecekler efendim. O zaman biz bunu gömmeye devam edelim. Çayla kapanış yapıyoruz. Değerli dostlar, geldik güzel bir videonun daha sonuna. Sizlere Diyarbakır'da farklı videoyu çekmeye çalışıyorum. Bu videomuzda özellikle vejeteryanlar için farklı mekanları göstermeye çalıştık. Elimizden geldiğince hem menünü göstermeye hem de tatmaya, ama şunu izleyelim size. Bir et seven olarak, bir eti çok seven olarak baktığımız zaman yani böyle menüler çok güzel ama et olsa çok çok daha güzel olacaktı diye. Ama yine de olsun. Sizin gibi değerli takipçiler için her türlü yemekleri göstermeye çalışıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir de yorumlarda şunu yazabilirsiniz. Abi şu video çekebilir misin, işte bu tarz video çekebilir misin diye. Özellikle glutene karşı duyarlı olanlar için de bir video çekmeyi düşünüyoruz efendim. Bu sözü verdikten sonra kendinize iyi bakın. Diyarbakır'da herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere.